Oo efendim hoş geldiniz 11. sınıf tayfa. Buyurun buyurun oturunuz. Yazılı hazırlık videomuz birazdan başlıyor. Dikkat dikkat. Bu 11. sınıf yazılıya hazırlık videosudur. Lütfen izlemeden sınava girmeyiniz efendim. Herkeslere selamlar. Ben Deniz Mehmet hocanız. Yine canavar gibi, yine bomba gibi, yine enerjik, yine gelmişim masanın başına. Tek farkla bu sefer ayaktayım. Bu sefer etki alanım çok geniş. Yani canavar gibi soru çözebilirim. Hazır mısın? Ben her türlü hazırım güzel arkadaşım. Şimdi ne yapıyoruz? 11. sınıf yazılı hazırlık videosu, bomba efsane bir sınav hazırladım sana. Elimde kalemim, önümdeki adım. Tüm ayrıntıları şimdi anlatıyor olacağım. Ama ne yapman lazım? Dönüp ekrana bakman lazım. Gönder, gönder gelsin hocam diyorum. Oh be ya. İşte özlemişim şu ayakta ders anlatmayı. Nihayet sistemi kurmuşum. Şöyle biraz kadraj farklı geliyor olabilir ama ayakta ders anlatmanın tadı bambaşka. Şimdi Rehber Matematik 11. sınıf yazılı hazırlık videomuzda ne var? 10 tane burada test sınavı var. Ama sen bunu klasik sınav gibi de çözebilirsin. İlla hocam ben bunu böyle mi çözmek zorundayım? Hayır, öyle çözmek zorunda değilsin. Ne sordum ben sana? 2 tane parabol, bir tane fonksiyonda uygulama, 6 tane denklem eşitsizlik, bir tane de çember ve daire sordum. Sorular kesinlikle seni korkutmasın, çok zor. <laughs> Yok tamam, çok zor değil. Ama sorular seni korkutmasın. Hani sınava da girdiğinde belki bu kadar böyle enteresan, bu ne biçim sınav kağıdı dediğimiz anlar olmuyor muydu? Oluyordu, hepimizin oluyordu. Ama üstesinden geleceğiz birlikte. Şimdi bu dakikadan itibaren ben soruların çözümlerine başlayacağım. Sen öncesinde muhakkak soruları çözmüş ol. Ondan sonra ekranın karşısında benim yanıma gel. Tamam, yani sen çözdün, bitirdin. Şimdi çözümleri izleyeceğiz. Her bir soruyu tek tek izle. Çok ayrıntıya gireceğim. Gerçekten bir nevi konu tekrarı yapacağım. Bir şeyler kaçırmanı asla istemem. O zaman birinci soru. Başlıyorum bu dakikadan sonra. Lütfen çözmüş olunuz soruları. Şunları sileyim öncesinde. Şekildeki denklemi bıdı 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 olan parabol gx doğrusu AB noktalarında kesişmektedir diyor. Gof 2'nin değeri nedir diyor. Ya bir dakika, ben bu fonksiyonların değerlerini, daha doğrusu denklemlerini bilmezsem gof'u bulamam ki. Bravo. Doğru tespit. <laughs> Şimdi diyorum ki A ve B var burada. Biz bu A ve B'yi kesişim noktalarını bulmamız gerekiyor. Bulabilmemiz için ben önce f fonksiyonunda x gördüğüm yere 0 veriyorum. Cevap ne geliyor? Artı 12 geliyor. 12 neresi biliyor musun? Tam bu nokta 12. Yani zaten şuradaki sabit değer bize burayı veriyordu. B'yi nasıl bulurum? Orada da diyorum ki ya bu özünde bir denklemdir arkadaş. Denklemin köklerini bulmak bizim işlerimizi acayip kolaylaştırması gerekiyor. Ben bunu eksi parantezine aldım. Elde ettiğim değer şöyle bir değer oldu. Bunda ne yaptım? Dedim ki denklemi köklerine ayırayım. 3 ve 4'ü yazdım buraya. Buna yok, 3 ve 4 bunu kurtarmaz ki ya. Nasıl kurtar? Ha, kurtarır kurtarır. Şuna 3, şuna 4 dedim. Buna artı buna eksi dedim. Denklemin kökleri x eşittir 3'e, x eşittir eksi 4 geldi. Bak eksi 4 dediğimiz yer burası hocam. Artı 3 dediğimiz nokta burası. AB noktalarından geçen ben gx doğrusunun denklemini artık bulurum.
İki farklı noktadan geçiyorsa denklem nasıl bulunuyordu? X eksenini kestiği yer x bölü 3, y eksenini kestiği yer y bölü 12, cevap 12'ye eşit. Bunu 4 ile çarptım. Elde ettiğim değer 4x artı y'nin cevabı 12. Y'yi yalnız bırakmaktır burada amaç. Elde ettiğimde de demek ki gx fonksiyonu neye eşit? 12 eksi 4x'e eşit. Hocam bu parabol sorusu değil mi? Parabol sorusu ama ayrıntılarıyla güzel bir fonksiyon sorusu çıktı bak senin karşına. Bu ne demek? Önce sağdan başla demek. F fonksiyonunu önce çözeceğim. F2'yi bulacağım, sonra G'ye geçeceğim. Uyuma. Uyuma, bende kal. G fonksiyonu. F fonksiyonu burada. X gördüğüm yere 2 yazdım. Eksi 2, eksi 4, eksi 2, artı 12. Buradan 6 geldi. G6'yı bulacağım. Az daha aşağı kaykıldım. G fonksiyonu buydu ya da buydu, fark etmez. 12 eksi 4 çarpı 6'dan cevap 12 eksi 24'ten cevap eşittir. Eksi 12, ekranda her şey gözüküyor. Doğru cevabı bırakıyorum buraya. Birebir aynı çözdüysen senden de isteğim şudur ki 10 puanı aldın. Yani illa bunu test sınavı olarak düşünme. Klasik sınav gibi de çözmeni isterim açıkçası. Anlaştık mı? Puanlamayı da ona göre yapabilirsin. Biz yolumuza devam ediyoruz tabii ki farklı bir soruyla. Şimdi iki tane parabol sorumuz vardı. İkinci parabol sorumuz da bu. Burada üçgenin alanı. Ben olsam sorarım arkadaş. Ben öğrencilerime soruyorum burayı. Özellikle buradaki kazanım benim için çok önemli. Yani hem üçgen alanı görebiliyor mu? Kenarlar, kestiler, noktalar önemli. Şimdi yukarıda bıdı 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 parabolü var. Bu parabolün üçgenin alanını buluruz. Hocam ne yapacağım? Ya bak, üçgenin taban uzunlukları nereye tekabül ediyor? X eksenini kestiği noktalara tekabül ediyor. O zaman ben bu arkadaşı alacağım, kenara yazacağım, eşitleri 0 diyeceğim. Denklemin köklerini, bu arada bak ben eksiyle çarpıyorum. İnanın işim inanılmaz kolaylaşıyor ya. X'e x dedim. 4 kere 5 20 dedim. Eksi dedim, artı dedim. X eşittir eksi 4, x eşittir artı 5. Şurası eksi 4, şurası artı 5. Bence bir problem yok. Peki taban uzunluğu kaç çıktı? 9 birim çıktı hocam. Biter mi? Bitmez tabii ki burada. Biz bak bir de buradan geçiyormuş. Buradan bir yükseklik elde etmemiz gerekiyor. Peki o yükseklik neresi? Bak o yükseklik burası. Peki bu yükseklik hangi fonksiyona tekabül edecek? F fonksiyonunda 3'e tekabül edecek. O da beni nereye götürecek? K'ye, tam da benim istediğim değere. Ben o zaman diyorum ki burada biz x yerine 3 yazalım. Eksi 9 artı 3 artı 20. Şurası eksi 6, çat diye geldim, bana 14 geldi. Yükseklik kaç? 14 birim. Üçgenin alan formülü bariz ortada. 9 çarpı 14 bölü 2'den bulunacak. Sadeleştirmeler yapıldı. 7 kere 9 63'tür. Doğru cevabı atıyorum oraya, vuruyorum cevabı. Efendim nasıl gidiyor? Buraya kadar bir problem var mı? Anlamadığın, kafana takılan bir nokta var mı? Devam edelim mi? Gönder gelsin o zaman hocam. Şimdi ben bunu nasıl küçültüyordum? Şöyle küçültüyordum galiba. İlk iki soru bitti. Çözüm bu şekilde olacak. 3 numaralı sorudayım. 3 numaralı soruda dikkat edeceğimiz noktaya geldik. Pek sevilmez burası. Birçok öğrencinin de aslında hoşuna gitmez.
Yani hocam bu soruyu nasıl çözelim diye düşünüyor da
Olabilirsin. Ama çok dikkat. Yani unutulan bir konu, pek sevilmeyen bir konu. Fonksiyonda uygulama. Bir kere var ya şu cümle olayı bitiriyor. Kabus gibi ya. Y eksenine göre simetrik nedir abi? Y eksenine göre simetrik nedir? Önce sana ben burada bunu anlatayım. Bir tane doğru çizdim. Y eşittir x kare eğrisini çizdim. Biliyorsun değil mi bunu? Bak bu nereye göre simetrik? Y eksenine göre simetrik. Bu fonksiyona biz çift fonksiyon diyoruz. Bu cümle geçiyorsa aslında hoca sana soruda şunu vermeye çalışıyor. Arkadaş bu bir çift fonksiyondur. Anladın? Heh. Bunun bir çift fonksiyon olduğunu anladığımıza göre diyorum ki çift fonksiyonların üstünde hocam küp olmaz. Önündeki katsayı sıfır olmak zorunda. Yani aslında soru bana direkt n'yi vermiş. Al kullan diyor. Bu 2 diyor. Tamam. Bu olabilir. X kareli. Bak tek dereceli terim olmaz diyorum sana. Olmaz. M eksi 1'in cevabı sıfırdan. M'de 1 oldu mu bulduk. O zaman ben artık fx fonksiyonu bulurum. Bura gitti. Bura gitti. N yerine 2 yazdım arkadaşım. 2x kare. Şurada 2 kere 1'den artı 2. Buraya kadar tamam mısın? Sıkıntı yok. Doğru mudur? Doğrudur. Peki şimdi ne yapacağız hocam? Şimdi yapacağım şey x ekseni boyunca bir birim sola. Ya bu ne demek ki? Şimdi ben fx fonksiyonunu x ekseninde bir birim sola diyorsam eğer fonksiyonun içine ve ters etki edecek şekilde sol negatif taraf. Ha, o zaman biz ters etki edeceğiz. Artı 1 yapıyoruz. Sağ deseydi x ekseninde sola ya da sağa gittiğimizde biz ters hareket yapıyoruz. Ters işlem yapıyoruz, tamam mı? Y ekseninde yapılanı aynen uygulayacağız. Y ekseni boyunda bir birim aşağı. Y ekseni dediğin bu arada x eksenine göre etkiler fonksiyonun iç kısmına, y eksenine göre etkiler y ekseninde bir birim aşağı demek direkt bundan biri çıkar demektir. Biz bu fonksiyonu elde edeceğiz. Ya ben bu fonksiyonu istiyorsam benim önce fx artı 1'e ulaşmam lazım. 2 çarpı x artı 1, x gördüğüm yere x artı 1 yazdım. Karesini alacağım. 2 çarpı birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı ikincinin karesi artı 2'si var. Şurayı bir düzenledim. 2x kare artı 4x artı 2 buradan 2 de buradan ne yaptı? 4 yaptı. Ben diyorum ki 1 çıkaracağız bak bundan. Eksi 1 yaptığımızda bizim elde ettiğimiz fonksiyon budur. Fx artı 1 falan eksi 1'idir. Bıdı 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 bıt bıt bıt. Var mı seçeneklerde? Olmaz mı orada? Vurdum cevabı. Çok güzel bir soru. Ya bak fonksiyon uygulaması ile ilgili karşına gelebilecek en iyi soru diyebilirim bu. Her şeyi soruyor çünkü bence içerisinde. Çiftli fonksiyon var, tekli fonksiyon var. Var oğlu var yani. Dördüncü sorumuz da yine inanılmaz lezzetli bir soru. Artık denklem ve eşitsizliğe başlayalım. Zaten birçok arkadaşımızın sınavında da denklem eşitsizliklerden çok soru gelecek diyorlardı. Bu soruda keza böyle bir soru bol bol gelecek soru yerlerinden biri. Ama böyle tam böyle kıyıda. Eşitsizliği her x elemandır R için sağlandığına göre A'nın alabileceği değer aşağıdakilerden hangisidir diyor. Abi ben nasıl yapayım bunu? Şimdi ben nasıl yapayım bunu? Ne diyorsun? Ne yapalım?
Hocam her x elemanında R için sağlanması için ne olması lazım? Şimdi yukarıda zaten x bilinmeyeni yok. Demek ki benim yukarıyla bir alakam yok. Onunla hemfikiriz. O zaman buraya bakacağız. Ya diyeceğim ki burası denklemin kökü olmazsa eğer, denklemin kökü olmazsa, denklemin kökü olmazsa tablo olmaz, artılı eksili yerler olmaz. O zaman bu denklemin deltası kesinlikle sıfır olmalı. Bu bilgi var ya, ya bu bir bilgi değil. Bunu ben üretiyorum sorunun içerisinde. Bunu sen üretiyorsun sorunun içerisinde. Burası gerçekten üretilmesi gereken bir şey. B'nin karesi. B kare, B kare eksi 4AC küçük 0. Dedim hemen düzenleyelim. A artı 2'nin karesi küçüktür 4. Bir dakika ya, biz kareli ifadelerde eşitsizlik. Anam bir de eşitsizlik sorusu. Küçüktür 2, büyüktür eksi 2. Şurası var ya resmen ders niteliğinde tek başına. Şuradan şuraya geçiş bence ince bir ayrıntı. 2'yi bu tarafa attım. Eksi 4 küçüktür A'dan. 2'yi o tarafa attım. Küçüktür 0'dan. Bak A dediğim değer burada olmak zorunda. A'nın alabileceği değer aşağıdakilerden hangisidir? Tam sayı değerini soruyoruz tabii ki. Şimdi A dediğim değer nerede? Eksi 4 ile 0 açık aralığında. Ya kim var, hangi tam sayılar var dersen. Hocam bu tam sayılar var. Eksi 4 A 0, tamam. Peki buna geldim. Hocam A'ya biz burada diyelim ki eksi 2 verirsek, A eşittir eksi 2 değerini verirsek yukarısı ne olur? 0 olur. O zaman otomatikman denklem ne olur? 0'a eşit çıkar. Ha o zaman küçük eşit 0 mı çıkıyor hocam gibi. Yani küçük eşit 0 çıkıyor haliyle. O zaman ne yapamam? Eksi 2'yi alamam. He, o zaman A'nın alabileceği değer aşağıdakilerden hangisidir? Eksi 3'tür. Biz eksi 1'i yazmadığımız için sıkıntı yok zaten. Hangisi olabilir desem galiba daha güzel olacakmış. Ne dersin? Bence öyle daha şık olacakmış. Tamam mıyız? Yolumuza devam edebilir miyiz gençler? Hadi gel devam edelim. Bir sonraki soruyla devam ettim. Bu da var ya, ya efsane güzel sorular hazırladım bugün arkadaşlar sizler için ya. Bu soruda, şimdi çözeceğimiz bu soruda gerçekten ya böyle koordinat düzlemi sorusu mudur? Efendime söyleyeyim eşitsizlik sorusu mudur? Eşitsizliğin hangi sorusudur? Kazanımların ortak sorusudur. Bir bakalım. Bıdı bıdı noktası analitik düzlemin ikinci bölgesindedir. Bir dakika, biz bilmiyoruz ki ikinci bölgenin ne özelliği var. İkinci bölge burası. X ve Y değerlerinden oluşacak. X değeri eksi Y değeri artı olacak. Ha, buna göre X'in değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Sen bana bunu mu demek istiyorsun hocam? Yani senin elinde bu var büyük 0. Senin elinde bu var eksi 4 küçük 0. Vallahi bunu demek istiyorum. Gerçekten bunu demek istiyorum sana. Elinde iki tane denklem var. Önce bu denklemlerin nesini buluyorduk? Köklerini buluyorduk. Şuraya 3'e 1 eksi eksi yazdım. X, bir dakika bunları bir eşitlemekte fayda var. X eşittir 3, x eşittir 1 şeklinde yazabilirim. Geldim aşağıya, dedim ki burası x'e x olsun, burası 4'e 1 olsun. Ben buraya artı buraya eksi yazarım. Yazarım yazarım. Hiç sıkıntı yok. Yalnız buradan denklemin kökleri eksi 4'e x eşittir 1 olur. Şimdi derim ki bu bir nedir biliyor musun? Eşitsizlik sistemidir. Yani bunu iki satırdan aşağı çözemezsin bu tarz sorularda. Çünkü farklı iki tane eşitsizlik var elimizde. Birinci denklemi buraya yazacağım. İkinci denklemi ben buraya yazacağım. Elimde 3 tane kök var. 3 tane kökü güzelce şuraya yerleştireceğim. Peki bu kökler nelerdir hocam?
Bir tanesi eksi 4, bir tanesi 1, diğeri kaçmış? 3'müş. Birincinin kökleri 3'e 1. Bunları işaretliyorsun. Bakın eşitlik yok bende kal. Eksi 4'e 1, eksi 4'e de 1 burası. Peki biz baktık önündeki ne? Artı. Artı geldim, eksi geldim, artı artı olayı bitirdim. Baktım önündekine artı geldim, artı geldim, eksi gittim, artı geldim. Dedim ki sonrasında da sen ne olacaksın? Büyük sıfır. Hop diyorum güzel arkadaşım, hemen durduruyorum çünkü hocam sen ne yapıyorsun, bu eksi bu artı olacak. Bak düzeltilmiş hali burada birinci ikinci denklemle ilgili az kalsın hata yapıyorum. Hatta hatayı yaptım, bitirdim, videoyu da kontrol ederken fark ettim. Birinci denklemi biz eksi alacaktık. Ben nedense pozitif almışım. İlginç. Diğerine negatif almışım. Artık kafam neredeyse. Evet, birinci denklem negatif olacak hocam. İkinci denklem pozitif olacak hocam. Biz kimi arıyoruz hocam? Biz ortak çıkarlarımız doğrultusunda hareket ediyoruz seninle. Orası da 1'i 3'e götürüyor bizi. Doğru cevap Edirne oluyor. Buradaki düzeltmeyi yaptığımıza göre sıradaki soruyla efendim devam ediyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. O zaman devam. Altıncı soru. Bence puan toplayabileceğiniz ender sorulardan biriydi bu sınavdaki. Hani gerçekten her sınav sorusunda yaparız bunu. Deriz ki ya arkadaş ya bu çocuğa biz bir tane şey verelim. Bir tane güzel bir tane soru bırakalım. O da çözsün deriz. İşte bu o tarz bir soru güzel arkadaşım. Eşitsizliğin en geniş çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Nasıl yapacağım? Hocam burada bir mutlak değer var. Biz mutlak değerli ifadeleri eşitsizliklere almıyoruz, bilginiz olsun. Yani ben almıyorum en azından. X artı 2'nin cevabı 0'dır. X eşittir kaçtır? Eksi 2'dir. Eksi 2 bu denklemin köklerinden biridir. 5 eksi x eşitse 0'a x'in cevabı nedir? 5'tir. Bu da ikinci köküdür. Şimdi geldim aldım. Hemen tablomu oluşturacağım ama ben tabloda sadece tek bir tane kök göstereceğim. Hocam eksi 2'yi niye göstermiyorum? Hadi göstereyim, seni mi kıracağım? Normalde mutlak değerli kökler bizim için çift katlı köklerdir. Ve biz mutlak değerli kökleri genelde göstermiyoruz. Ne bileyim zaman kaybı falan gibi düşünüyoruz herhalde. Şimdi geldim buraya, bunlar denklemin köküdür. Bunlar denklemi sıfır yapar, içlerini karalarım. Ama bu aynı zamanda çift katlı kök olduğu için üstüne iki tane yuvarlak atmam gerekir. Önünde eksi olduğu için eksi başlıyorum. Köke geldim, artı kökte bir değişiklik. Çift katlı kök artı. Peki büyük eşit sıfır dediğime göre biz kapalı aralık 5 büyük pardon küçük eşit sıfır dediğine göre sonsuza kadar olanı alacağız mı? Alacağız. Bitti dersen soru. Vallahi işaretlersin ama vallahi yerlersin. Yazık olur. Yazık olur evladım sana. Gitti, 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 gitti bizim oğlan gitti dersiniz vallahi var ya. Neden hocam? Ya var mı böyle bir şey? 5'e sonsuz tamam da bu eksi 2 de sağlıyor cevabı. Hayır seçenekler. Ana seçenekler öyle bir şey bıraksaymışım keşke ya. Keşke bıraksaymışım çünkü şunu yazmazsam bu sorunun hiçbir kıymeti yoktur. Yani sen bu soruda 10 puan almak istiyorsan bence birebir bunu yazacaksın. Ben ötesini kabul etmem, onu söyleyeyim sana. Tamam mı? Ben olsam sana ya kabul ederim de tam puan alamazsın benden.
Gel 7. soru, gel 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 gel. Ya özellikle eşitsizlik konusunda fonksiyonlardaki o grafikle şöyle bir bağdaştıralım, bir çakalım, bir vuralım, bir gol olsun. Soruları bunlardan biridir. Ben hemen bak bu tarz sorularda şunu yapıyorum. F ve G fonksiyonlarının köklerini buraya yazmak istiyorum. Çok küçük mü gözüktü ya size? Bir dakika azıcık büyütelim gençler. Azıcık büyütelim, ekranda böyle dolu dolu olsun ya. Şimdi bakıyorum F fonksiyonu hangisi? Pembe fonksiyon. Pembe fonksiyon nerelerden geçiyor? X ekseni nerelerde kesiyor? Bu bölgelerde kesiyor. Yani x eşittir eksi 3, x eşittir eksi 1, x eşittir 2. Peki bunlar çift katlı kök olma ihtimali var mı? Nasıl anlıyorduk? Unuttum mu yoksa? Sakın sakın unutayım deme bana. Çünkü x eksenine çarpıp geri dönüyorsa çift katlı kök. Öyle bir muhabbeti yoksa tek katlı kök. Var mı? Yok. O zaman tek katlı kök. Geldim buna. Hocam çarpıp geri dönüyor. O zaman x eksi 2 nasıldır? Çift katlı köktür. Ben çift katlı kökleri ola ki sınav anında unutmamak adına üstüne ne atıyorum? Yıldız atıyorum. Tamam, buraya kadar güzel geldik. Artık tabloyla ilgili, yani pardon grafikle ilgili çok büyük bir sıkıntım kalmadı. Sadece işaretlerine bakarken kullanacağım. Buraya f çarpı g'yi yazabilirsin. Biz kaç tane kök bulduk? 1, 2, 3 ortak bir tane daha 4 tane kökümüz var. 4 tane kökü hemen yerleştiriyorum buraya. Uyumuyorsun, bende kalıyorsun. Dikkat ediyorsun. Soruyu nasıl çözdüğüm çok önemli benim gerçekten. Eksi 3 var. Eksi 2 var. Eksi 1 var. Artı 2 var. Bakın artı 2'yi 2 defa bulmuşsun hocam. O zaman burası denklemin köküdür. Çift katlı köküdür. İçini karalarım dahil olduğu için ama 2 defa yuvarlağıma atarım. Eksi 1 bir defa bulmuşuz hocam. Eksi 2 bir defa bulmuş. Hayır, o da çift katlı kök. O da çift katlı kök. Ya gördün mü sen? Eksi 3 burası da. Peki hocam işaretine nasıl başlayacağım? Bu arkadaş nerede bitiriyor? Artıda bitiriyor. Bu nerede bitiriyor? Eksi de bitiriyor. Artı ile eksinin çarpımı tabii ki eksi, köke geldim eksi, köke geldim artı, köke geldim artı. Neden? Çift katlı kök. Köke geldim eksi. Biz ne arıyoruz? Büyük eşit 0 arıyoruz. Aa, tam da burası. Ya bu sorular var ya tam böyle sazan soruları. Bak buralara sazanlar çizmekte fayda var. Çünkü sen diyeceksin ki hocam süper, eksi 3'ten eksi 1'e kadar olan bütün kapalı aralık bizimdir. Peki buradaki tam sayıların toplamı kaçtır dediğinde sen aklına eksi 3 artı eksi 2 artı eksi 1 deyip bırakıyorsan geçmişler olsun, geçmişler olsun derim ben. Neden? Ya sen sandın mı ki buradaki tek kökler bunlar? Arkadaş buradaki köke ne oldu? Yedim mi onu? Bu artı 2 de bu denklemin köküdür. Çünkü denklemi sıfır yapan değerlerden değerleri de alabilirsin diyor bana. Ya bu sorularda kaçıracağınız nokta budur sınavda. Sınavda kendi kendine tekrar ede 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 çözersen bence buradaki sorularda kaçmayacaktır diye düşünüyorum. Peki şu dakikaya kadar 6'da 6 yapan arkadaşımız varsa vallahi zaten bravo. Vallahi ele öpülecek adamsın. Hiç ben kaçırmadım diyen var mı? Keşke duyabilseydim. Ya deli mi hocam diyorsun. Bari yorumlara yaz. Da sonradan okurum artık onu. Tamam, merak ettiğim mevzulardan biri. Yani biz buraya kadar baya baya güzel sorularla geldik çünkü.
Evet, 7 soruymuş, özür dilerim, 7. de. Şimdi geldim 8. soruya. 8. soruda yine ben bir grafik sorusu yaptım ama işin içerisine bir bölü attık, bakalım ne olacak. Yukarıdaki bıdı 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 grafikle ilgili x doğal sayıları diyor. Bunları da atlamıyorsun. Şimdi denklemin köklerini buluyorum. X eşittir 0 zaten bu direkt veriyor kendine. Bu da kolay. X eksi 2 0 ise x'in cevabı eşittir 2. Bir de f fonksiyonunun köklerini yazacağız. Kaç tane f fonksiyonunun kökü var hocam? 3 tane. Yani x eksi 2, x eşittir 1, x eşittir 3. Kabul müyüz? Kabul. Ben şöyle yan tarafı kullanmak istiyorum. Herhalde onun için bir ihtiyacımız yoktu diye hatırlıyorum. O çember sorusu için bu kadar büyük bir alana ihtiyacımız olmayacaktır. Ben denklemin köklerini buraya yerleştirme taraftarıyım. 0, 2, eksi 2, 1, 3. Kaç tane var ya? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Hay yarabbim maşallah diyoruz ya. Maşallah. Küçücük denklemden 5 tane kökü nasıl çıkardınız siz ya? Geldik buraya eksi 2'yi yazdık. Geldik buraya 1'i yazdık. Aa bir dakika, 0 var arada değil mi? Eksi 2'yi yazdım. 0'ı yazdım. 1'i yazdım. 2'yi yazdım. 3'ü yazdım. Bıdı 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 sistemin kendisi var. Bak sistemle ilgili önemli bir şey söyleyeceğim. Paydayı kim 0 yapıyor? X eşittir 2 değeri yapıyor. X eşittir 2 değerine ne yapıyorum? 2 tane çizik atıyorum ve de dahil olduğunu unutmuyorum. Dahil dediği için x eşittir 3 dahil dediği için içini karaladım. Bazı arkadaşlar diyor ki burada karalanmaz. Efendim? Nereden biliyorsun karalanmayacağını? Nereden
Biliyorum. Sen benden iyi mi biliyorsun arkadaş? Bak, orası senin bölge, burası benim bölge. Matematiği bana bırak.
Şimdi zannediyor ki burada karalanmıyor. Tamam da öyle bir dünya yok işte. Bir dakika şunu şöyle bir yerleştirelim de. Neden öyle bir dünya yok? Ey güzel arkadaşım. Milli Eğitim'in kitabında da çift çizgi kökü alamayacağımız paydada olduğunu söylüyor. Ama kökün dahil olduğunu iletmek için kesinlikle içerik karalanacak. Biliyorum bazı arkadaşlar sanki geçen dersin videosunda öyle bir yorum yapmışlardı. Onu bırak istersen bize be. Şimdi x eşittir 0'da denklemin kökü, x eşittir eksi 2'de denklemin kökü. Bu artıda bitiriyor. Bakıyorsun bu artı önü, bunun da artı. O zaman artı ile gel başlayalım. Eksi, artı, eksi, artı, eksi. Alayını da gezdirdi bize. Küçük eşit 0 diyorsun. Yani şu bölgeleri almamızı ısrarla vurguluyorsun. Ama bir dakika, x doğal sayı olacak diyoruz. Bir dakika, x doğal sayı olacak. Şimdi bu aralıkta ne var? Doğal sayı 0 var. 1 var. Bunlar doğal sayı. 2'yi alamıyorduk zaten. 3'ü alabiliyorduk. Bunların da toplamı 4 yapıyordu. Ay ne güzel yazdım 4'ü. Yapıştırdım cevabı. Evet, bir soruyu daha bitirdik. 8. soru da bitti arkadaşlar. Geliyoruz yavaş yavaş sonuna ki dakikalarımız 20'yi gösteriyor. İnşallah sen de sınavda böyle 20 dakikada falan bitireceksin. Sonra dönüp tekrarlarını yapacaksın. Hani acaba yanlış ifade bir şey yaptık mı diye. 9. sorumuzda gerçekten farklı yine güzel bir soru var. Bu sefer tabloyu attım önüne. Attım da attım altına denklemleri. Bu eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir dedik. Şimdi bak, burada yapman gereken önce bu denklemin köklerini yazmak. Doğru mudur? F'nin köklerini yazalım beraber. Bak F nerelerde sıfıra uğramış? X eşittir eksi 7, x eşittir 8'de. Çift katlı tek katlı yuvarlaktan anlayabiliyorsun. Zaten işaret değişiminden de mevzu kendini gösteriyor. Yetmez, x artı 5 denkleminin kökündeki eksi 5'i de almak zorundasın. Buradan geldi 3 tane kök.
İndim aşağıya. G fonksiyonunun köklerini yazacağım. Bak G'nin de burada iki tane kökü var. Yakaladın. Bana bakma sadece. Bana bakma sadece. Oraya da bakacaksın. Buraya da bakacağım. Bak şimdi burada ne var? X eşittir eksi 5 var. X eşittir 9 var hocam. Bravo. Bir de ne var elimizde? Ha 8 eksi x'miş o. Geri vites. Geri vites. 8 eksi x eşittir 0. X eşittir 8. Bu da kök. Bir dakika sarıyı mı yapalım bunun köklerini acaba? 3 tane kök buradan geldi mi? Geldi. Bu bir nedir? Bu bir eşitsizlik sistemidir. Bakın iki tane farklı denklem olduğu için, daha doğrusu eşitsizlik olduğu için biz bunları birinci ve ikinci eşitsizlik diye alalım. Köklere bakalım şimdi. 1, 2, 3, 4. Ay maşallah. 5. 5 tane kökte buna çakarız. 5 tane kökü hemen yapıyorum bunun için. 3, 4, bir tane daha çaktım 5 oldu. Şimdi ne var en küçük? Eksi 7 var. Sonra kim var? Eksi 7, eksi 5, 8, 9. 8, 9. Bir şey mi atladık ya? Kaç tane kök var arkadaşlar ya? 5 tane değil mi? Ben niye 4 tane saydım o zaman? Eksi 7 var. 8 var. 9 var. Eksi 5 var. Bitti 4 tane var. Ben niye 5 tane dedim? Bir daha sayalım mı? 1, 2, 2, 3, 4. 4 tane. Bir değeri iki defa saymışım. 7, eksi 7, eksi 5, 8. Dahil mi değil. Eksi 7, eksi 5, 8 hocam. Doğru muyuz? Bence doğruyuz. Eksi 5, 9, 8. Eksi 5, 8, 9. Ya da 9, 8 ne var? Ha, oldu işte. <laughs> Yani hızlı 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 hocam, sınavda böyle yaparsak biter mi? F'nin son anı ne? Artı. Önündeki arkadaşına kendisine artı. İkisi de artı geldiğine göre bu arkadaşı nasıl başlatacaksın? Artı başlatacaksın. Köke geldin, köke geldin, köke geldin. Geldim buraya. Gx nasıl başlıyor? Eksi başlatacaksın. Bunun da önü eksi. Aha da buradan vurdum mu? Birçok arkadaş belki burada eksi girdiler ama eksi girilmeyecek. Eksi ile eksinin çarpımı çat diye artıyı girmedin gitti sonra arkadaş. Bu nedir? Bu da eksidir hocam. Köke geldim artı, köke geldim eksi, eksi bitirdim. Şimdi biz ortak istiyoruz. Bu büyük sıfır istiyor. Büyük sıfır, büyük sıfır. Sen diyorsun ki ben de büyük sıfır istiyorum arkadaş. Neredesiniz büyük sıfır? Büyük sıfır, büyük sıfır. Ben de diyorum ki ortakları istiyorum. Bana ortakları gönderin diyorum. 9 artı, yani artı 9'da sonsuza kadar giden bölge bizim aradığımız bölgedir. Dahillik olmadığı için ne kapalılık falan hiçbirini aldırış etmeden geldik son soruya. Nasıl geldiniz buraya kadar? Gerçekten verimli oldu mu sizler için? Benim en çok merak ettiğim noktalardan biri. Amacımız sadece yazılıya hazırlık soru çözelim değil arkadaşlar. Gerçekten öğrendiğini, gerçekten bir şeyler kaptığını hissediyorsan bence efsane gidiyoruz. Daha fazlasına zaten gerek yok. Şimdi gelsin hocam, yarın sınav var. Sohbeti bırak bir. Soruyu bırak, gel buraya, soruya gel. Şimdi. Nasıl çözeriz bu soruyu? Sen biliyor musun? Neyi biliyor muyum hocam? Ya çemberde iç açı dış açı muhabbetlerini biliyor musun? Onu sormak isterim. Hani şurası A açısı, burası B açısı, şurası x olsun, x eşittir A eksi B bölü 2 desem anladın ne demek istediğimi. Çemberde açı eğer sorularınızda varsa bakın bu bir dış açıdır. Ben buna A açısı, buna B açısı diyebilirim. Bir dakika, bitmedi.
Eşit kirişlerin arkalarında gördükleri yayların ölçüleri de birbirine eşittir. Ya tanımı bir daha söyle desen söyleyemem ama. Bir kere gelir o tanım. Tamam, bir kere söyledim ama bir daha zor abi yani. Peki ne var hocam burada? Dikkat et, burası 180 derece. Orada ne var? 3 tane A var, bir tane B var. Cevap ne geldi? 180 derece. Hocam sen az önce şey dedin. Bak dedim bu formülü yazacağız dedin. 18 derece eşittir diyorum. Kime bakıyor? A'ya B'ye. A'dan B'yi çıkar 2 ile çarp. Doğrudur. Demek ki A eksi B'nin cevabı nedir? 36'dır. Geldim buraya A eksi B eşittir. 36'yı çaktım. Alt alta topladım. Dedim ki 4A. Aha da bunlar gitti. 196. Anlıyor muyuz? Önemli olan anlamam bu dakikada. 196. Her tarafı 4'e böleceğim. 4 kere 4 16 yetmiyor ya. 4 kere 5 diyelim biz. 4 kere 4 kere 5 20 yapıyor. Ya bir dakika, ne 196'sı hocam ya? 216 o ya. 216. 4 kere 5, 4 kere 5. Çok güldünüz değil mi burada? 4 kere 5 gül sen gül. Son gülen iyi gülecek. <laughs> A eşittir 54. Neresi 54? Burası 54 derece. Burası 54 derece. Burası 54 derece. Hocam ne istiyor bu adam bizden? ADC açısı. Bak ADC açısı dediğim şuraya x diyelim, bu açıdır. Biz nasıl bulabiliriz bu açıyı? Var mı fikrin? Ben hemen söyleyeyim. Çemberi çizersem belki daha kolay da söyleyebilir miyim diye düşünüyorum. Şimdi çemberi çizeceğim. Şurası yarım çember. Bunu gördün. Şöyle yaptım. Şöyle bıraktım. Ey güzel arkadaşım. Şuradaki parça kaç derece? B derece. Ya da girmedim o topa. Girmeyeceğim. Ne gireceğim o topa? Şu arkasında kalan yayın ölçüsü nedir? 54, 54, 54. Hocam o arkada kalan çok küçük oldu ama idare et. Bayağı küçük yazmışım. 3 kere 4 12'nin ikisi elimde var 1. 15, 16. 3 kere 4 12, 15, 16. 162 derece. Neresi? Arkadaki yay. Biz tamamını çıkarırsak şurayı bulur muyuz? Tamamı nedir? 360 derecedir. Ben 360 derece kaçtı? 162'ymiş. 162'yi çıkarırsam sınavda böyle kendi kendinize konuşun. Vallahi bak kimse sana deli demeyecektir. Ben inan hep kendi kendime konuşurum sınavlarda. Kendi kendime konuşarak çözüyorum genelde soruları ki ben inanılmaz faydasını görüyorum. Akıldan zihinden sürekli tekrar ediyorsun. İşlem hatalarını da engellemiş oluyorsun bayağı bir. Şimdi devam. Şurada ne kaldı? Bir şey kaldı. 5 kaldı. Burada ne kaldı? 9 kaldı. Burada ne kaldı? 198 kaldı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çevre açı, bu bir çevre açı. Gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir. 198'e bakıyor arkadaş. Yarısına eşit olacak. 2 kere 9 18 çıkarttım 1. 18'in içerisinde 9 defa var. Bu da 18 çıkarttım 0 99 vurdum cevabı ama öyle böyle vurmadım. Çünkü 11. sınıf yazılı hazırlık videosunda efsane bir kağıt ya. Şu kağıttaki çözüme bak, inci gibi yazmışım. Sen de giriyorsun, sınava giriyorsun, inci gibi yazıyorsun. Ve gerçekten bu sınavdan böyle tak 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 10'ar puan. Bir 90'ımız var mı be? Bir 90 alırsın inşallah. En kötü ihtimal bir 90 istiyorum senden. Evet arkadaşlar, bana ayrılan sürenin sonuna geldik.
11. sınıf yazılıya hazırlık videosunda sona. Bu videoyu izleyip sınava girdiyseniz hepinize başarılar.